Hepinize merhabalar hanımlar, beyefendiler ve çocuklar. Bugün Egea Sedan inceliyoruz. Buradan çekim yapmamıza izin verdikleri için Göker Otomobil'e çok teşekkür ederim. Buradaki insanlar gerçekten güler yüzlü ve bizlere çok iyi davrandılar. Gelip sizler de araçları inceleyebilir, fikir sahibi olabilirsiniz. Bugünkü konuğumuz 1.4 benzinli bir Egea. Aracımız Lounge paket. Gerçekten yenilenen bu Fiat'ın tasarım diliyle birlikte değişen logomuz var. Panjurumuz değişti. Gerçekten güzel. Araçta LED farlarımız var. Burada görmüş olduğunuz üzere. Kırmızı rengi bence çok güzel duruyor. Türkiye şartlarında hep beyaz rengine alıştığımız için genelde firolar kullandığı için bu arabayı kırmızı rengini sizler için incelemek istedim. Aracımız en full versiyonu. Burada elmas kesim 17 inçlik jantlarımız bulunmakta. Kapı kollarımız krom ve burada keyless bulunmakta. Bu tuş yardımıyla açılıp kapanabiliyor. Gerçekten güzel duruyor Egea sedan, yeni sedan. Gelin isterseniz kaputu inceleyelim. Sedanın kaputun altına gelecek olursak burada kaplı bir motor kapağı bulunuyor. Aracımız 1.4 benzinli, 95 beygir ve 125 Nm tork üretmekte. Manuel 6 vites. Burada herhangi bir amortisörlü kaput bulunmamakta. Ama burada kaputa güzel bir izolasyon yapmışlar. Motor derli toplu aslında. Fakat burada bir akü için kapak olunabilirdi aslında. C segmentinde bunlar beklediğimiz özellikler. Gerçekten tam ben aileler için olduğunu düşünüyorum. 1.4 benzinli motoru LPG kullanmadan gerçekten Türkiye şartlarında İstanbul'da binilebilecek bir araç. Gelin isterseniz içeriye inceleyelim. Egea Sedan içine gelecek olursak burada elektrikli bir sırt desteği bulunmakta. Burada manuel ayarlayabildiğimiz derinlik ve yükseklik ayarı bulunmakta. Burada alüminyum detayları gerçekten güzel duruyor. Güzel hissettiriyor. Buradaki kullanılan malzeme gerçekten yumuşak. Burada dört camımız tam otomatik. Burada araç arka camları kilitleme tuşumuz bulunmakta. Burada aynalar otomatik kontrol edebildiğimiz bir tuş bulunmakta. Küçük eşya gözü olarak bana sanki birazcık rakiplerine göre Egea biraz geride kalmış gibi geldi. Fakat sizi üzmeyecek derecede bir derinlik ayarlarına sahip. Burada iki tane 0,5 litrelik su oldukça rahat sığabilir.
Aracın içine gelecek olursak burada Fiat Egea'nın yeni direksiyonu gerçekten güzel. Ele oturuyor. Burada hayalet bir ekranımız bulunmakta. Lounge paketle birlikte gelmekte. Burada 10 inçlik bir multimedya sistemimiz var. Araç manuel vites. Geriye takımı mandallı altının yerinde. Burada lounge paket olsa bile çift taraflı bir klima yok. Ama dijital bir klimamız bulunmakta. Buradan aktif pasif edebildiğimiz tuşlar bulunmakta. Araç mekanik el frenli. Bu biraz üzdü beni. Burada sesi ayarlayabildiğimiz bir tuş bulunmakta. Üstüne bastığımız zaman da burada açılıp kapanabiliyor. Klima menfezleri olarak gerçekten yeterli düzeyde Egea. Burada City modumuz var. Bildiğiniz üzere direksiyonu daha yumuşak yapıyor bu. Bagajı buradan açabiliyoruz. Burada kapıları kilitlediğimiz bir tuş bulunmakta. Dörtlü flaşörümüz burada. Burada park sensörünü aktif ettiğimiz bir tuş bulunmakta. Direksiyon gerçekten zengin yani. Burada basış hissi gerçekten güzel. Telefonla konuşma gibi bir özelliklerimiz bulunmakta. Burada airbag'i çok güzel saklamışlar. Çok küçük yapmışlar. Gerçekten güzel. Burada Fiat gerçekten artık yenilendiğinin göstergesi. Gayet güzel. Koltuklarımıza bakacak olursak yanal destekleri C segmenti için yeterli fakat minder kısımları sanki bana biraz küçük gibi geldi. Diğer C segmenti rakiplerine bakacak olursak Opel Astra gibi rakiplerine bakacak olursak Skoda Octavia gibi biraz daha bana küçük geldi. Burada bir kolçağımız bulunmakta. Kolçak ileri geri hareket edebiliyor. Burada üstünde dikişleri gerçekten güzel duruyor. Açabilirsem buradan şuradaki tuş yardımıyla açılıyor. İçerisi herhangi bir halı kaplı değil. Derince bir göz fakat gayet yeterli. C segment isteklerini karşılayan. İleri geri desteğinin olması bence çok iyi. Torpidoya gelecek olursak ışıklı bir torpidomuz bulunmakta. Gayet yeterli. Fakat herhangi bir halı kaplı değil burada. Buraya bakacak olursak herhangi bir makyaj aynamız bulunmamakta.
Gayet şık ve güzel kaplamaları. Burada ayarlı emniyet kemerimiz bulunmakta. Gayet şık ve güzel. Kullanışlı, ergonomik. Arka yaşam alanına gelecek olursak gayet geniş. Burada herhangi bir şaft tüneli bulunmuyor fakat benim üzüldüğüm bir olay, burada klima menfezlerinin bulunmaması gerçekten beni üzdü. Burada bir adet USB girişimiz bulunmakta. Arka gerçekten geniş. C sınıfı bir otomobil için, küçük aileler için gayet yeterli ve iyi. Burada kullanılan malzemeler gerçekten kolumuzu koyduğumuz yer iyi. Fakat buradakiler biraz takır tukur ediyor. Burada otomatik camlarımız bulunması gerçekten güzel. Küçük eşya gözü olarak biraz sanki dar gibi Egea. İçerisi herhangi bir halı kaplı değil. Fakat C sınıfı isteklerini hemen hemen karşılayabildiğini söyleyebilirim. Fakat bununla daha iyi rakiplerin olduğunu da söylemek gerekiyor. Burada bir kolçağımız bulunmakta. Böyle herhangi bir bardaklık falan yok. Bu lounge paket, tekrardan söylüyorum. Burada bir ışığımızın bulunması gayet güzel. Kafalıklarımız ben nedense çok beğendim. Gayet yumuşak. Egea'nın bagajına gelecek olursak burada bir geri görüş kameramız bulunmakta. Sensörlerimiz bulunmakta. Şuradaki tuş yardımıyla da açabiliyoruz. Bagaj herhangi bir kuvvet uygulamadan açılıyor, kendisi bırakıyor. Aracımız 520 litre bir bagaja sahip. Burada ufak bölmeler var aracımızda. Burada şu olayı beğenmedim. Burada demirleri burada saklı olmaması birazcık üzüntü verici 2021 model bir araç için. Burada tam boy bir stepnemiz var. İçerisi herhangi bir halı kaplı değil. Direkt metal parçalar bulunmakta. Gayet geniş yani. Bence D sınıf otomobillerle yarışabilecek bir bagaja sahip. Bagajının burada halı kaplı olması da gayet güzel. Buradaki tutamaç yardımıyla bagajımızı kapatabiliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Diğer inceleme videolarımda görüşmek üzere.